BAŞAKŞEHİR Çağdaş At'ın önderliğinde harika futboluyla Konferans Ligi'ne katılmayı başardı. Sizce BAŞAKŞEHİR önümüzdeki yıllarda Türkiye'nin 5. büyük takımı olabilir mi? Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve bugün FC24'te Başakşehir'in başındayız. Sadece serbestlerden yapacağımız transferlerle Başakşehir'e Şampiyonlar Ligi'ni kazandırmaya çalışacağız. Ve her sezon serbestlerden en fazla 3 futbolcu transfer edebileceğiz. Kadroyu görüyorsunuz. Yeni transferleri ekledim. Mesela Berat Özdemir falan filan var abi. Şimdi bizim transfer edeceğimiz mevkileri belirlememiz gerekiyor. Aslında ben kafamda belirledim. Bir sol bek ve bir de kaleci. Üçüncü olarak da bir tane yedek stoper olabilir aslında. Yedeğe stoperimiz yok abi. Bizim de 8 milyonumuz var ama buna gerek yok abi. Bonservisli oyuncu almayacağız. Transfer listesine gelelim. Şöyle serbest dedik abi. Şimdi biz öncelikle bir kaleci arayalım. İlk sezon kaleci kim varmış 70'in üstünde? Oo, 73'lük bir kaleci ekle. 74'lük bir kaleci. Oo, Mario Machado. Bu kim abi? Ekle bununla 75'lik. Regen Malagon. Oo abi. Gittikçe artıyor kaleci. Şöyle tamam. O kalecilerden birini alırım ya. Defans sol bek dedik. Bakalım defansta sol bekte kimi bulacağız? Oo, Arteaga, Attiyat Allah var ama bu adam daha iyi sanki. Yani bu evet. Arteaga daha iyi. Bir de Jesus Gallardo var. Kurzawa da var. Bir dakika bunları ekleyelim. Umut Meraş serbestlere düşmüş. Bir de yedek stoper dedik. Belki ilk 11'e de olabilir yani. Daha iyisi varsa. Aa, 74. 72'lik var. Benkovic de var 72'lik. 74'lük bir stoper daha var, ekledik. 82'lik Nacho mu? Oha. Ne alaka lan? Abi bu adam. Aa, Hermoso. Abi Nacho ne alaka? Bu adam şeye imza atmıştı. Muhtemelen kullandığım yamadan dolayı Nacho serbest olarak gözükmüş. Bunu almayacağız abi. Hermoso da Roma'ya imza atmıştı. Doğru. Hermoso da Roma'da. Şimdi biz bakmaya devam edelim abi. Hermoso'nun altından Joaquin. Bu kimdi? Trabzonspor'un defansıydı bu. Oo abi bu ne? Regen oyuncular. Aslında Regen almayalım ya. Regen kaleci falan hiçbirini almaya gerek yok abi. 73'lük var. 76'lık mesela bunu almayalım. 74'lük İsrail Reyes. Alalım abi bu adamı. Tamam şimdi bir dakika bakacağız. Kaleye kimi alalım? Şu Malagon'u alalım. Tamam mı? Diğerlerini çıkar. Bek bu 29 yaşında, bu 25 yaşında. Tam 29 yaşındakini alalım ya. İsrail Reyes'in yaşı da gençmiş abi. Bu adamı alalım. Luis Malagon Başakşehir'de. Jesus Gallardo Başakşehir'de. Ve son olarak İsrail Reyes Başakşehir'de. Hemen bir kadromuzu bir düzenleyelim arkadaşlar. Transferleri ekleyelim. Ba, senin yerine de oyuncu aldık reis. Sen yedeğe geliyorsun. Aa, Opoku varmış lan aslında yedekte. Neyse. Almış olduk. Forvet yedek falan var zaten bayağı. Bu şekilde 2-3 takviye yaptık. Bakalım bu sezon ne başarabileceğiz? Neler yapabileceğiz Avrupa Ligi'nde, daha doğrusu Konferans Ligi'nde ve Türkiye'de. İlk sezon için sezon sonuna geçelim. İlk sezonun sonuna geldik. BAŞAKŞEHİR Ligi 8. tamamlamış. Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanmış. Konferans Ligi'nde grubunu 2. tamamlamış. Ön eleme turunda AZ'ye elenmiş. Bu sezonu hüsranla tamamladık.
Ve oyuncuların reytingleri, aa defansa bak. Duarte ve Reyes bayağı iyi gelişmişler. Kaleci de öyle. Bizim sol bekte kim oynuyordu? Aa, pardon sağ bekte Lima oynuyordu sanki. O da 68'e düşmüş. Sol bekte gelişim yok. Berat gelişmiş artı 2. Berkay Özcan gelişmiş. Davidson eksi 6 yemiş. 76 reytingti. Yedeği Serdar Gürler, o da eksi 4 yemiş. Bu sezon verimler Piontek bayağı iyiymiş. 22 gol 11 asist. Davidson eksi 6 yemiş ama 14 gol 8 asist yapmış. Orta sahada Berkay Özcan 12 gol 2 asist. Bu adama dikkat edelim. Gerçekte diyorum. Bayağı iyi topçu. Diğer oyuncuların verimleri de bu şekilde arkadaşlar. Yani kötü bir sezon geçirmişiz. İkinci sezona geçtim. Bu sezon bir sol kanat, bir sağ bek transferi yapacağız. Orta sahaya belki Pelkas'ın yerine bir oyuncu alabiliriz arkadaşlar bir de. Bu sezon ne olur şöyle güzel oyuncuları ve serbestlere düştüğünü görelim. Listemizi açtık. Şöyle aşağıya doğru inelim abi. 71'lik var. 31 yaşında almam o adamı. Oo, 76'lık Cesar Huerta. Bakalım başka sol kanat yok mu hocam? 72'lik var. Joao Mendes yok abi. 76'lık daha iyi. 73 var. 72 var. Yok. Sol kanatın en iyisi o adam. Huerta mı neydi? Şimdi bir de sağ kanata bakalım. 73'lük var. Bu adamlar zaten banko serbest oyuncular ya. Aha. Adamın ismine bak lan, random isim. 72'lik var bir tane de. Abi yok ya. Yıldız bir oyuncu yok abi, şöyle 80'lik falan filan. Bir de orta sahaya bakalım. Merkez orta saha. Haydi be, şöyle 75 üstü falan bir oyuncu. Baba bu sezon, aha Ross Barkley çok iyi, çok iyi. 75'lik Brownhill var, bunu da ekledim. Kararlaştırırız, arasından birini alırız abi. Aha 80'lik. Oo Mario Götze çok iyi, çok iyi, çok iyi. Burada bir de 73'lük varmış. Mario Götze'yi alacağız muhtemelen, öyle duruyor. 78 var bir de. Bunu da ekleyelim. Bakarız arasından seçeriz abi. Ndombele, bunu da ekleyelim. <laughs> Sanki hepsini alacağız gibi ekliyoruz da. Bir ofansif orta saha bakacağım bir de. Ofansif orta sahada iyi oyuncular var mı bir bakacağız. Yok, 76 falan vardı, yok. Bir de santrafor bakayım. Hatta OF bakalım. 79'luk Kinons varmış, bunu almayacağım. Bir de santrafor ekleyelim, bir bakalım santrafor kim var. Sanki santraforda yok gibi ya. Aha Depay. Oy oy oy. Memphis Depay. Tamam, defansta kaleci. Bir de sol bek dedik, dur. Sol bek demiştik, aman sol bek unutmayalım. Aa pardon, sağ bek, sağ bek, sağ bek dedik, sağ bek dedik. Aha 26 yaşında. Oo Osayi Samuel. Aa oha. Osayi Samuel nasıl boşta lan? Bir de Osayi Samuel'den sonra bakıyorum ya abi, Allah'ım. Şöyle bir şey yapacağız abi. Mario Götze'yi alacağım orta sahaya. Osayi Samuel'i aldık. Depay'ı alacağım, sol kanata çevireceğim. Ndombele'yi, Maksimovic'i, bunu çıkart abi bu adamları. Mario Götze 2 yıllığına Başakşehir'de. Memphis Depay da Başakşehir'de. Son olarak Osayi Samuel de Başakşehir'de. Çok içimde kaldı. Neyse biz transferlerimizi ekleyelim abi kadroya. Şurada Pelkas'ın yerine Mario Götze'yi ekle. Merkez orta sahaya çevir.
Bir de sağ bek almıştık. Oo, çok güzel oldu. Depay sen sol kanat, seni sol kanat çevireceğiz. Götze'nin ve Osayi Samuel'in mevkisini çevirmeye gerek yok. Yani kadro bu şekilde olacak. Bir de şurada Memphis Depay'ı da sol kanat ekleyelim ki sezon içinde simüledeyken oynayabilsin. 2 haftaya sol kanat oluyormuş. Sezon sonuna geçiyoruz. İkinci sezonun sonuna geldik. Bu sezon Avrupa'da yoktuk. Boş bir sezon yani. Süper Lig'i 4. olarak tamamlamışız. 82 puanla Beşiktaş'ın önündeyiz. Türkiye Kupası'nı kazanmışız Fenerbahçe'ye karşı. Bu da demek oluyor ki güzel bir kadro kurmuşuz. Ve kadromuz bu şekilde. Bu sezon en golcü oyuncumuz 29 gol 10 asistle Memphis Depay olmuş. Piontek 19 gol atmış. Mario Götze -3 almış. 12'ye 9 verim yapmış. Jesus Gallardo sol bekten 9'a 9. Berat Özdemir 6'ya 5. Figueiredo da 5'e 1. Osayi 4'e 2. Diğer oyuncuların verimleri de bu şekilde. Son olarak bir de sadece gol krallığına bakmak istiyordum. Memphis Depay ikinci 23 golle. Galatasaray'da Osimhen gol kralı. İkinci santrafor Richarlison'u almışlar. O da 21 gol atmış. Üçüncü sezondayız. Şöyle bir kadromuza bakalım yine. Deniz Türüç. Bir sağ kanat ihtiyacımız var. Sonrasında bir orta saha ve sanki bir santrafor ihtiyacımız var gibi duruyor reytinglere bakınca. Şimdi öncelikle bir santraforla başlayalım. Bir dakika 73 Umut Bozok. Yedeğe alırız belki. İyi bir şey bulamazsak santraforda. 74'lük var. Bunlar için durdurmaya gerek yok oğlum. Bizde de 74 var ya. 76 var. Patson Daka. Abi bu adam önceden ne potansiyelliydi be. Ama sanki santrafor yok gibi ya. Vallahi santrafor yok. Umarım diğer mevkiler vardır arkadaşlar. Biz sağ kanat bakalım. Ben daha iyisini istiyorum. 77 var. Adnan Januzaj. Sağ orta saha falan da bakalım. Şöyle bir dakika OF'ye bakalım lan. Santrafor OF olan vardır belki. Joaquin Correa işte bu. Bir de sol orta saha bakalım. Aha Akram Afif. Ekle abi bir dakika. Bamba bunu da ekle. Bir kararlaştırırız ya. Bakarız hangisi daha iyi hangisi daha kötü falan. Sağ orta saha bakacağım bir daha abi. Bakalım var mı sağ orta saha? 72. Hocam hadi be 74 78. Krepin Diatta. Güzel. Karsdorp bunu da ekle bir. 81 var. 81. Oo Talisca boşta. Talisca boşta çok iyi. Merkez ofansif orta saha, defansif orta saha. Bu ikisine bakacağım bir de. Abi hadi be verirsin. Aha 82. Andri güzel. Çok iyi oldu abi ama biz bakmaya devam edelim. Belki vardır daha iyisi. Bak Emrecan da var. Görüyor musun? Bunun için demiştim bakalım diye. Şimdi Umut Bozok'u bir sil abi. 76 rating Daka var. Sonra şu orta sahayı çıkart. Bu dursun. Bunu çıkar. Bu adam en iyisi işlerinden. 27 yaşındaymış. Diğerlerini çıkar. Şimdi şöyle bir şey var. Bu adam 31 yaşında. Patson Daka 76 rating. Şimdi biz hangilerini alacağız? Şu adamı alalım. Şu ikisinden birini alacağız. Emrecan baba. Emrecan ya. Emrecan'ı alacağız.
21.5, bunda 20.5. Emrecan daha iyi ya. Baksanıza özelliklere. Şimdi tamam, Emrecan alacağız. Buraya Talisca'yı alacağız. Sağ kanata zaten Talisca'yı alacağız abi. Santrafor'a Patson Daka'yı mı alacağız o zaman? Bence Santrafor'a gerek yok. Başka mevki varsa oraya alalım ya bir tane oyuncu. Robert Andrich'i alalım. Bence bu iki adamı alalım. Şöyle iki defansif orta saha. Bir de bu adamı da alalım. Santrafor'da Piontek bu sene de idare eder ya bence. Atıyor zaten, 20 gol atıyor adam. Transferlere başlıyoruz. Öncelikle Anderson Talisca'yı transfer ettik hemen. Ardından Emre Can'la da anlaştık. Son olarak Robert Andrich'i de Başakşehir'e transfer ettik ve transferler bitti. Öncelikle dizilişi değiştireceğiz. Nasıl yapıyoruz? Şöyle 2 MD yolu oynayacağız. Buraya Andrich, yanına da Emre Can geldi. Depay sol kanat. Mario Götze'yi şöyle yap abi, merkez orta saha gibi. Yani şimdi bir ofansif orta sahada Pelkas falan keser abi. Talisca sağ orta saha, bak şöyle sağ orta saha yapalım. Piontek forvet de iyidir. Bu kadroyla bakalım Avrupa Ligi'nde neler başarabileceğiz. Sezon sonuna geçelim. Sezon sonuna geldim. Ligde şampiyon olmuşuz 93 puanla. Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanmış. Avrupa Ligi'nde grubumuzu 8 puanla 3. tamamlamışız. Konferans Ligi öneleme turunda Freiburg'u yenmişiz. Son 16 turunda Aston Villa'yı yenmişiz. Çeyrek finalde Celtic'i elemişiz. Yarı finalde Genk'i yenmişiz. Finalde Braga'yı yenememişiz maalesef. Şu kadroyla Konferans Ligi'nde finale kadar yükselmişiz. Depay 26 gol 8 asist. Piontek'e baksanız abi, her sezon 18-20 verim yapıyor. Andrich defans orta sahadan 15 gol 3 asist. Emrecan da 13 gol 1 asist. Figueiredo da yedekten 11'e 2 verim yapmış. Mario Götze 77'ye düşmüş, 10 gol 13 asist. Talisca 81 rating 7 gol 9 asist. Gallardo 6 gol 8 asist. Reyes 4 gol 9 asist stoperden. Diğer oyuncuların verimleri bu şekilde abi, çok iyi. Sadece ligde gol krallığına bakayım. Depay 20 gol atmış 3. 4. sezona geldim. Bu sezon bir santrafor gerekiyor artık. Aynen 76 rating forvet artık ne kadar verim yapsa da 4. sezonda düşük kalıyor. Bir forvet, bir orta saha, bir de defans almak istiyorum. Serbestlere bir bakalım. Öncelikle defanstan başlayalım. Aslında bütün mevkilere bakacağız da öncelikle ihtiyaç olan mevkilere bakıyoruz. Haydi bir stoper güzel, şöyle 80'lik stoper gelir bence. Vallahi vermeyecek gibi sanki. Hadi ya. 81. Nikola Casale. Bir merkez orta saha. Götze'nin yerine merkez orta sahaya bakalım kimi alabileceğiz. 73'lük 79'luk var Arthur. Ulan bu adam ne potansiyelliydi ya. İlk Barcelona'ya geldiğinde hele.
Harbiden ya.
Bir de santrafor bakalım, sonra diğer ek mevkilere bakarız arkadaşlar. Hadi bir şöyle dünya yıldızı bir santrafor. Mbappe falan yedekleri şeye düşsün, serbestlere. O kadar değil de.
Ama iyi oyuncular düşse güzel olurdu ya. Hadi be. 78'lik Esposito. Fena değil hocam. Genç bir de 25 yaşında. Transfer listesine bu gördüğünüz oyuncuları ekleyebildim. Sol orta saha Alex Berenguer 31 yaşında. Bu adam bayağı iyi bir oyuncuya benziyor. Semenyo'yu eklemiştim. Esposito santrafor'u alacağız baba. Orta sahaya şimdi 79'luk Arthur'u mu alalım? Yoksa Talisca'yı ofansif orta saha yapıp kanata Berenguer'i mi alalım? Sağ orta sahada oynayabiliyormuş. Bu adamı sağ kanat 2 haftada çeviririz bence. Semenyo'yu vazgeçtim abi. Semenyo yerine Berenguer alacağım. Esposito'yu santrafor alacağım. Arthur yerine Berenguer alacağım. Bir de Casale'yi alacağım. Öncelikle Nikola Casale'yi transfer ediyoruz. Esposito da Başakşehir'imize hayırlı olsun. Son olarak Alex Berenguer'i de transfer ettik. Hemen bu aldığımız oyuncuları da kadroya ekleyelim. Şöyle Götze ile Talisca'yı bir değiştirelim abi. Ofansif orta saha yapalım. Talisca'yı sonrasında ofansif orta saha mevkisine çevireceğiz. Sol kanat Berenger'miş. Lan bir dakika. Berenger'i sağ kanat yapacağız. Sonra bir de başka Casale. Heh, tamam. Şimdi bu adamları da yedeklere koyalım abi. Vallahi güzel oldu ha. Kadro gayet iyi bence. Yedeklerde ilk 11'den oyuncu aldıkça yedeklere ekledik onları da. Gayet güzel bir kadro oldu da. Kaleci yedeği yok mu bizde? Yok abi. Talisca'yı ofansif orta saha mevkisine 2 haftada çevirebiliyormuşuz. Berenger'i de sağ kanat yapacağım. Nerede abi sağ kanat? 2 haftada oluyormuş. Gayet güzel. Mevki değişiklikleri zamanı geldi. Berenguer 81 reytingi yükseldi sağ kanatta. Bu adamı sol kanat olarak geliştireceğiz. Anderson Talisca da ofansif orta sahada 82 reyting oldu. Bu adamı ne diye? Santrafor diye geliştireyim ya. Şutu iyice gelişsin. Şimdi sezon sonuna kadar simüle edebiliriz. 4. sezonun sonuna geldim. De artık hep şampiyon oluyoruz. Yine şampiyon olduk. Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe kazanmış. Şampiyonlar Ligi'nde bu gruptan ikinci çıkmışız. Ama son 16'da rakip Real'e 4-1'lik toplam skorla elenmişiz. Kupayı da Inter kazanmış penaltılarda. Kadromuz bu şekilde. Esposito artı bir yükselmiş ya abi. Daha çok yükselmesini bekliyordum. Andrich 84 olmuş. Osayi 83, Depay 86. Aa oha! Bizim Malagon kesilmiş abi. 81 ratingde kesmişler. Deniz Dilmen oynamış abi. Oynamışsın madem, geliş be. En çok gol atan oyuncu Depay olmuş. 28 gol 5 asist. İsrail R stoperden 20 gol 20 asist. Oha. Santraforumuz Esposito 12 gol 9 asist. Andrich 10 gol 7 asist. Berenguer 10'a 5. Talisca da 10'a 4. Diğer oyuncuların verimi de bu şekilde. 5. sezonumuza geçtik. Artık bu sezon serbestlerden iyi oyuncular bekliyorum. Bu takıma baksanıza, bu takıma en az yine bir santrafor ihtiyacı var. Esposito istediğim gelişimi yapmadı. Sonrasında belki bir stoper ve bir kaleci de olabilir aslında. Ya da bir orta saha ya da bir kanat belki de. Şimdi transfer listemize geldik. Öncelikle kaleciden başlayarak bir sürü oyunculara bakacağız. 5. sezonda olmamızdan dolayı artık şöyle 85 rating oyuncuları falan görmek istiyorum serbestlerde. Kaleciden bir şey bulamadık. Şimdi bir sağ bek bakalım. Sağ bek Dosayı var ama Daha iyisi varsa onu da sol bek yaparız belki. Yok abi, oyuncu bulamadık. Sağ bekte de yok. Stoper bakalım bir de. İhtiyaç var zaten stopere. Stoperde de bir şey bulamadık ya. 80 üstü oyuncu yok. Sol bek bakacağız artık, defanstan son çare. 81'lik bir regen oyuncu buldum. Ama artık almak zorundayız. Regen oyuncu almayacaktık. Daha doğrusu altyapıdan oyuncu diyelim biz bunlara. Belki bir oyuncunun regeni değildir. Almayacaktım ama artık oyuncu yok yani. Bu adamları almazsak defansif orta sahayla devam edelim. Orta sahaya geçtik. Abi artık bir oyuncu bulmamız lazım ya. 78'lik birini buldum şurada. Tamam alalım abi. Regen oyuncuları da alalım artık. Allah kahretmesin ya. Merkez orta sahaya bakalım abi bir de. 80 üstü oyuncu yok merkez orta sahada. Nasıl oluyor ya? Abi gerçekten inanılmazsın be. Santrafor'a bakacağız. Umarım santrafor buluruz yani. Bulamazsak nane yedik. Santrafor'da da 80 üstü oyuncu yok. Abi yapma be FC24 ya. 5. sezondayız. Nasıl iyi oyuncular düşmez şuraya? 80. Aha. Tamam, en azından bu adamı belki oynatırız ya. Bakalım. Bari sağ kanat ver lan. Bari sağ kanat ver. Çıldırmak üzereyim şu an. Oyuncu yok abi. Böyle bir saçmalık var mı ya? 5. sezonda 80 üstü oyuncu bulamıyoruz. 80 üstü oyuncu yok. Lanet gelmesin ya. Sonunda bir oyuncu buldum artık. Rashford 82 rating, serbest sol kanat. Defansa bakmıştık zaten. Bu oyuncuları bulduk. 81'lik sol bek, 78'lik defansif orta saha, santrafor, daha doğrusu OF. Rashford'u bulduk, Moran bulduk. Şimdi ne yapacağız? Sol bek alacağım. Sol bek çocuk var ya.
Ondan sonra hemen yemek sepetinde işe girdi. O çocuğu bir daha kimse görmedi değil mi? O çocuk çünkü yemek sepetinde işe
Bir adam gibi oyuncu Rashford var ya. Marcus Rashford takımımıza hayırlı olsun. O sol bek çocuğu da transfer ettik. Son olarak Daniel Rizzo'yu da alarak hücum hattına takviyemizi yaptık. Şimdi oyuncularımızı ekleyelim abi. Ofansif orta saha şöyle yaptık. Orta sahaya olmuyor. Başka biz hangi mevki aldık? Sol bek aldık. Bir de kanat mı almıştık? Aynen. Rashford aldık. Emre Can burada <laughs> oynayacak artık. Şu adamları da yedeklere ekleyelim hocam. Buraya ise o kanat olsa kaç rating olacak acaba? Yapayım mı? Oo, 85 oldu. Oha! Abi tamam. Seni sağ kanat yapayım. Baba bu adam fena. Oğlum stoperden gelişti. 20 gol 20 asist, o yüzden yapıyormuş demek ki. 5. sezonun sonundayız. Ve ligde yine şampiyon Başakşehir. Türkiye Kupası'nı yine kazanamamışız. Bu sezon Avrupa Ligi'ndeymişiz ve grubu namağlup lider tamamlamışız. Son 16 turunda Newcastle'ı yenmişiz. Çeyrek finalde Atletico Madrid'e yenilmişiz. Abi sizin burada ne işiniz var? Chelsea kupayı kazanmış. Ve kadronun son hali bu şekilde. Ama bu sezon en çok golü de bu eleman atmış. 23 gol 9 asist. Reyes sağ kanattan 22 gol 9 asist yapmış. Sağ kanat Berenguer de bayağı oynamış. 17 gol 4 asist. Rashford sol kanattan 3 rating gelişmiş. 15 gol 5 asist yapmış. Depay'ın verimi düşmüş. 13 gol 4 asist. Talisca'nın da bayağı verimi düşmüş ve zaten -1'de düşüş yaşamış. 7 gol 2 asist. Diğer oyuncuların verimleri de bu şekilde.
6. sezonumuza başlıyoruz. Bir ofansif orta saha Talisca'nın yerine bir tane normal orta saha alacağız. Aslında Rashford'u ofansif orta saha yapsak ya da santrafor. Şurada oynuyor mu? Oynuyor. Burada ünlem alıyor. Santrafor ya da ofansif orta saha, ikisinden birini bulalım abi. Hangisi yoksa Rashford'u oraya çeviririz. Bir orta saha dedik. Bir tane de stoper ya da kaleci. Hissediyorum bu sezon iyi oyuncular var. Hadi bakalım, kaleciyle başladık yine. Kaleci bulamadık. Stoperden devam. 80'lik bir tane Valdemar Anton bulduk. Belki alırız. Başka da stoper yok. Defansif orta saha arıyoruz şimdi. 33 yaşında 81'lik Al-Musrati'yi buldum. Şimdi bir tane normal merkez orta saha. Normali nasıl oluyorsa artık. 78'lik Bellegarde'yi buldum arkadaşlar. Ben belki alırız da ekleyelim bakalım. Aslında arkadaşlar ben size hep bunları şuna bakıyorum buna bakıyorum demek yerine ben bakayım hangi mevki bulabilirsem onları bakalım bu sezon alalım. Arkadaşlar bulduğum oyuncular bunlar. Şurada bir 84'lük muhtemelen sonun regeni, bu adamı buldum. Şimdi kimler alacağız? Musrati'yi alacağım. Sonrasında bu adamı alacağım ve stoper değil de şu adam alacağım. Bu üçünü yani. Şu çıkarayım ben önce bir. Şunları çıkardık. Bu üç oyuncuyu alacağız. Musrati geldi. İkinci oyuncumuz Regen oyuncu geldi. Son olarak da sonun Regen'ini aldık. Şimdi santrafor mevkisinde Rashford santrafor oynayacak abi. Ofansif orta sahaya Depay'ı koysak. Aslında evet, Depay'ı ofansif orta saha yapabiliriz. Sol kanata da bu adamı koyarım abi. Şuraya Musrati'yi koysak. Aa, bir dakika. Niye böyle oldu? Bir dakika, bunu ben bir daha ayarlamam gerekiyor. Heh, şöyle tamam, şimdi Depay'da sıkıntı yok. Musrati orada oynar. Sen sağ orta saha. Sen sol kanat. Rashford sen santrafor diye oyna. Bunu santrafora, bunu da ofansif orta sahaya çevirelim. Şimdi Marcus Rashford'ı sağ kanat diye çalıştırıyormuşuz. Santrafor yapacağız 5 hafta diyor. Depay'ı ofansif orta saha yok diyor. Aa, olamıyor. Ofansif orta saha olmuyor abi. Merkez forvet yapsak 3 hafta onu OF oynatsak. Aa, bu adam sağ kanat olmuş, tamam. Şöyle geliştir. Diğer eleman nerede ya? Bir dakika. Heh, bu adam. Hocam sen ofansif orta saha ne zaman olursun? 59-27 hafta diyor. Tamam abi, sen ofansif orta saha olma ya. Olma olma. Sen santrafor ne zaman? Abi santrafor da olmuyor ya. Bu eleman olur mu ofansif orta saha? 2 hafta tamam. Bu adam olsun bari. Hocam sen santrafor, sen geliş abi. Düşüştesin zaten. Sezon sonuna geldim. Videonun bu kısmından sonrasını diğer gün çekiyorum, o yüzden bir önceki günde neler yaptığımızı pek hatırlamıyorum aslında. Lige bakıyoruz, şampiyonuz abi. Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanıyor. Şampiyonlar Ligi'nde grubumuzu ikinci tamamlamışız. Son 16 turunda Arsenal'i yenmişiz. Çeyrek finalde Monaco'ya elenmişiz ya. Ve kupa kazanılmamış, Napoli ve Real arasında oynanacak. Bu sezon en çok verim yapan oyuncumuz Rashford olmuş. 29 gol 12 asist. Reyes 23 gol 12 asist yapmış. Depay 36 yaşında artık.
14 gol 8 asist. Yedekten Rizzo 12 gol 4 asist. Talisca 8'e 4. Andrich 6'ya 6. Berenguer 5'e 3. Diğer oyuncuların verimi de bu şekilde. Yeni sezona geldik. Muhtemelen 7 ya da 8. sezon. Artık aklımda tutamıyorum. Bu sezon bir orta saha bir de stopere kesinlikle ihtiyacımız var. Onun haricinde bir de bakarız, böyle yüksek reytingli oyuncu falan varsa onu alırız. Transfer listesine geldik. Şuraya hemen serbest yapalım. Bir tane orta saha demiştik. Böyle merkez orta sahadan başlayalım abi. Arkadaşlar bulduğum iyi oyuncuları ekledim. Şöyle hatta göstereyim size de 82'lik Arthur falan var. Bu adamın face'i, evet bu adamın da aynı şekilde değişmiş. 83'lük bir oyuncu buldum. Şimdi alacağımız oyuncuları şöyle söyleyeyim ben size. Akanji'yi bir listenin başında. Şu adamı alacağım. Defansif orta saha 20 yaşında bu adam gelişir. Bunu çıkar. Bunu çıkar. Bunu çıkar. Bir de şu Arthur alayım ya hadi. Şunları da çıkar abi. Çıkar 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 çıkar. Tam bu üçünü alalım ya. Akanji Başakşehir'de. Regen oyuncu Adu Başakşehir'de. Ve son olarak Arthur Başakşehir'de. Şimdi şuraya Al-Musrat yerine Adu'yu koyacağım. Stoper'e de Akanji'yi koyacağım. Şöyle yedeğine de Duarte'yi mi koyayım? Aynen Duarte'yi koyayım. Emre Can'ı koyayım. Şuraya da Can'ı koyalım abi. Hatta şöyle Musrati'yi koyayım yedeğe. Bu şekilde bir kadromuz oldu. Yedekler de fena değil. O zaman bu senenin de sonuna gidelim. Sezon sonuna geldim. Ligde ikinci olmuşuz. Seneler sonra. Ama Türkiye Kupası'nı kazanmışız. Şampiyonlar Ligi'nde 13 puanla lider çıkmışız gruptan. Ama son 16 turunda PSG'ye 6-3'lük toplam skorla elenmişiz. Ve kupayı Dortmund kazanmış. Kadromuz bu şekilde. Oo, Depay bayağı düşmüş, yerini bu adam almış. 90'lık Ferdi muhtemelen performanstan dolayı memnun değil çoğu oyuncu. Bu sezon en çok gol atan oyuncumuz Rashford, 36 gol 8 asist. Sağ kanatta Son Regen 19 gol 18 asist. Depay 27 maç oynamış, 17 gol 2 asist yapmış. Reyes 16 gol 13 asist. Deniz 11 gol 6 asist. Diğer oyuncuların verimleri de bu şekilde arkadaşlar. Yeni sezona geldik. Bu sezon artık son sezonumuz. Daha fazla dayanamayacağım yoksa. Şöyle bir bakıyoruz. Yine bir orta saha, bir stoper, bir de kaleci sanki. Hatta iki orta saha bile olabilir. O zaman ben bir bakayım serbestlerde kimler varmış. Oyuncuları ekleyince geleyim. Arkadaşlar şöyle 4 tane futbolcu buldum. Bir tane regen oyuncu var, 89 rating. Madison var abi. Borges diye bir 82'lik regen oyuncu var yine. Şu adamı sil baba. Bu 3 oyuncuyu transfer edeyim. Stoper bulamadım. Yapacak bir şey yok. James Madison Başakşehir'de. Sonrasında diğer iki futbolcuyu da transfer ediyoruz. Şimdi kadromuzu nasıl düzenleyeceğiz? Şöyle şu adamı bir merkez orta saha yapalım.
Buraya Borges koyalım. Maddison da oynuyor aslında burada, bir dakika. Merkez orta sahaya kaç haftada dönüyorsun? 4 hafta, güzel. O zaman Maddison'la o elemanı ikili oynatırız abi. Andre sen kalk baba oradan. Maddison gel abi. Tamam. OF'de bir tane oyuncu vardı aslında. Nerede o eleman? Şu. OF olmuyor. Buraya koysak tam oluyor. Tamam. Bu şekilde olur o zaman orası. Stoper yok işte ya. O kötü abi. Ocak ayına kadar simüle ettim. Ve şöyle puan durumlarına bakacağız. Ligde birinciyiz. Türkiye Kupası'nı geç abi. Şampiyonlar Ligi'nde grubumuzu birinci tamamlamışız. İkili averaj muhtemelen. Ve Arsenal'le eşleşmişiz son 16 turunda. Inter ikinci olmuştu. Liverpool'le eşleşmiş onlar da. Arsenal maçına geldim. Şampiyonlar Ligi'nin bundan sonrasını ben simüle ederek oynayacağız. Hadi bakalım, ilk maça geçiyoruz ve simüle ettik. 3-2 kazandık deplasmanda. Reyes, Aguero ve Rashford gol atmış. Hızlıca ikinci maça geldim. Çok iyi kadromuz var. Şu orta sahadaki Borges nasıl gelişmiş? Vallahi fena potansiyel oyuncu. Kalecimiz de bir gelişmiş yine. Hücum hattı ölümcül bir hücum hattı var. Ve 2-1 yendik. Çeyrek finaldeyiz. Aguero ve Borges. Bu Aguero şey miydi? Bizim 89'luk Arjantinli sol kanat yaptığımız eleman. Çeyrek finalde rakip Bayern Münih. Tottenham Real. Güzel eşleşme. Liverpool Villarreal, Milan Sassuolo. Abi bu ne ya? Böyle bir kura mı olur? Milan Sassuolo ne ya? Liverpool Villarreal ne ya? Bayern Münih maçına geldik. Şu kadroyla bunları yenmemiz lazım. Haydi evimizdeyiz. 4-2 nasıl yeniliyorsun ya? Oha be abi. Yok böyle bir şey ya. İkinci maç deplasmanda Bayern Münih. Hadi bakalım bu maçı ümitsizim ama kazanmak istiyoruz. 1-1 berabere kaldık, elendik. Hemen sezon sonuna geçtim. Ligde şampiyonuz. Türkiye Kupası'nı Karagümrük kazanmış. Şampiyonlar Ligi'nde Real kazanmış. Bayern Münih, helal lan sana Real. Bayern Münih'i yenmişsiniz. Şu kadroyla başarılı olamadık maalesef. Sıkıntılı mevkiler bir orta saha, stoper ve kaleciydi. Sezonlar geçmesine rağmen adam gibi oyuncu bulamadık abi. Niye böyle oldu bilmiyorum. Neyse, Rashford 32 gol 11 asist yapmış. Reyes 20 gol 3 asist. Agüero 16 gol 5 asist. Shin 15'e 8. Deniz 11 gol. Maddison 6'ya 12. Borges 6'ya 4. Osayi 2'ye 6. Diğer oyuncuların verimleri de bu şekilde abi. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Video fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.